Basalım. İlk gelen kodumu girer arkadaşlar. Acaba kim gelecek? İlk şurayı açalım. Hadi bakalım birilerimiz gelsin. Allah. Hadi. Kodum Q M D Q L J arkadaşlar. Birimiz gelmedi. Biz de o sırada ne yapalım? Bir kişi geldiğinde girelim buraya. Biz de o sırada karakter yapalım. Çünkü kimse yok ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Karakterlerimizi yapalım. Okey, go stop yapalım. Ee, hemen şunları silelim. Bir kişi. Only Yağmur hoş geldin. Sen geldin ilk. Bekle, ben sana hemen kodumu vereceğim kimse gelmeden canım. Merhaba. Ee, şöyle kodum. Al bakalım. Selam selam. Merhaba. Girebilirsiniz kodumu. Only Yağmur. Girebilirsin. Düzgün değil mi şu an? Şöyle nasıl? Hello. Böyle nasıl? P altı F K K K. üç tane K var sonunda. P altı F K K K. Ne haber aşkım? Merhaba, hoş geldin Gülşen. Aşkım. Yazmış. Sonra ben de gire, girebilir miyim? Tabii arkadaşlar, hepiniz bana sormadan girebilirsiniz. Yani ilk giren kimse o girsin arkadaşlar. Yani tabii ki de girebilirsiniz. Hiç sorun değil. Kodum burada. Girelim direkt. Girebilirsiniz. P altı F K K. P altı F K K K. Şöyle. İki kişimiz olmuş bile. Wow. P altı F K K. Arkadaşlar hadi kodumu yazın. Ben girdim galiba. Hayır, girmedin. Aa, girdin şimdi. Sen mi girdin Gülşen? Hiçbir fikrim yok. Nereye girelim? Only Yan bana demişti şuraya gireceğiz diye. Girdin. Neredesin aşkım?
Kimse yok arkadaşlar. Benim dünyamda kayboluyorlar. Arkadaşlar her gelen lütfen şu eve girebilir mi arkadaşlar? Ya da başka bir ev. Şu ev de olur. Hı. Ben girdim sanırım. Hmm, sen mi girdin? Dört kişimiz olmuş bile. Sen neredesin aşkım? Allah Allah bulamadım. Kaydır kaydır bitmiyor ev. Şurayı açalım. Neyse. Çok aç. Hadi gelen buraya girebilir mi? Benim burada canım karakterim. Hadi gelin benimle havuza yüzün. Ben girdim hala. Sen mi girdin? Tamam. Only Yağmur girebilmiş. Yuppi. O günden beri çok istiyordu girmek. Neredesin Yağmur? Yağmur'u aramaya gidelim biz bence. Yağmur neredesin? Cevap ver. Heh, burada. Gel bakalım yanıma. Bahçeye gelebilir misin? Bahçedeyim ben. Çünkü. Hops, gidelim bahçeye. Heh, ben buradayım. Merhaba. Kimse yok arkadaşlar. Sanırım onunla Yağmur çıktı mı? Yağmur neredesin acaba? Şu gelen kişiler bir tane, yani gelen kişilerden bir tane like istiyorum sadece, like. Sadece bir tane. Yağmur yok burada, ben de sevinçleneyim. Şöyle. Ay nerede bu acaba ya? Ben yine de kalpten çık. Arkadaşlar lütfen beğeni atar mısınız? Lütfen. Şu dört kişi daha like atarsa altı kişi olacak. Oturma salonu. He, oturma odası mısın? Tamam. Geliyorum hemen. Şöyle. Ay sen kim geldi? <laughs> Oturma salon dedi. Sonradan bir şeyler oldu işte. Olmuyor kanka. Ecrin şu an olmaz. Şey, Yağmur'la oynuyorum. Ay Yağmur çok tatlısın gerçekten. De. Ecrin sonra da seninle oynayacağız. Merak etme. Sıla ve Feride fanı. Ben de Sıla ve Feride fan, fanıyım.
Ya burada olanlar lütfen bir like, bir like. Yani arkadaşlar bir like. Lütfen. Üç kişiymiş <laughs> ya. Ne yapacağız biz? Bu adam da burada. <laughs> Minnoş kız benim. Benim bu artık. Bu kız benim. E, kanka şu an Yağmur'la oynuyorum. O yüzden olmayabilir. Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdilik evimin yerini bozdu. <laughs> Ya bir şey olmaz. Tabii ki de sizin canınız sağ olsun canlarım. Ya benim bebek. Bebek benim olsun. Onu da oraya yatır. Ama ben bebeği sevdim. <laughs> Kanka olmuyor. Tamam Yağmurcuğum, senle yine oynayacağız. Herkese bu kadar. Biraz görüşüp. Ee, arkadaşlar siz kodunuzu verin. Ben sizin evinizi puanlamak istiyorum. Eviniz nasıl acaba? Yani yapmadıysanız bir şey olmaz. Ee, Ecrin sen bana kodunu ver. Ben gireyim. Entire World. Hadi kod verin yazalım. Sare. Efendim Yağmur. Benimle oyna. Ama diğer de, tamam bir dakika, herkes niye çıktı? Kanka. Efendim Ecrin. Ben dünya açayım. Tamam sen dünyanı aç, ben seni. Sen kod verin. Arkadaşlar lütfen kod verin. Ben onları hatta ekran fotoğrafı da alayım. Sonra sizlerle birlikte oynarız gene. Efendim Ecrin dedim. Al hadi. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ya kod verdi biri. <gasps> Yanlış yere bastım. Cihan kodunu vermiş. O sekiz yazan sekiz mi yoksa o işaret mi anlamadım. Dur. G sekiz K K L B. Ay bir tane de oldu. He ya sekizi yanlış yapmışım. Bir dakika hemen. Ay. Tamam. G altı K K L B. Tamam geldik senin dünyana. Şu anda Cihan'ın yerindeyiz. Cihangir. Neredesin? Aa evini puanlayalım durun. Hemen çok merak ettim. Evini yapmamış ama olsun. Bir şey olmaz. Bahçe yok. Üst katları yaptın mı Cihangir?
Yağmur senle de oynayacağız ama kodunu sen sonradan verdin. İlk onunkini okudum. O yüzden tattım. Cihangir burada yok. Diğer evini puanlayalım. Belki yapmıştır. Bakalım. Şu evini yaptı sanırım. Yağmur sana da gireceğim. Bir dakika. Evini yapmamış. Başarmaz. Cihan neredeyse ben de oradayım. Yani gireceğim onun yanına. Biraz onunla da oynayıp geri çıkacağım. Ay Cihan'ın karakteri çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar, çok kim havalı? Yorumlara yazar mısınız? Kim daha güzel sizce? Bakın ben yaza daha çok uyuyorum. Ee, bu da en çok kışı uyuyor. Adım Hilal. Hilal sen çok güzelmişsin. Karakterin gerçekten efsane. Benim takipçilerim neden bu kadar güzeller? Arkadaşlar. Şöyle. Adı neydi? Küpeleri falan çok güzel. Göz rengi. Bak bunun göz rengi daha uyumlu arkadaşlar. Ben bunun puanına yüzde yüz veriyorum. Çünkü çok güzelsin. Bak çok kışa uyumlu bir kız yani. Hilal çok güzel olmuşsun. Çok güzel yapmışsın. Nasıl yaptın? Lütfen bana da söyle. Şimdi de Yağmur'a mı girsek? Yağmur'a gireriz. Bekleyin biraz öyle. <laughs> Hilal'cim gerçekten karakterin çok güzel olmuş. Ye kız geldi. Anlamadım. Abla ben lütfen kodun ne? Tamam yani kodumu siz verin arkadaşlar. Kod verin. İki dakika Yağmur'a girmem lazım. Yağmur çok istiyor. Arkadaşlar siz kodunuzu lütfen yazın. Ben sizin evlerinize gireceğim. Ee, ismin ne? İsmin ne yazmış? Benim ismim Sare. Hatta kanalımda yazıyor. Dur hemen şeyin kodunu yazalım. Yağmur'unkine. yedi N K C dokuz Q. Geliyoruz Yağmur, evdesindir inşallah. Yağmur'umuza geldik. Yağmur geldim. Hello. Ecrin de kodunu vermiş. Ecrin bekle bir dakika lütfen. İlk Yağmur'la oynayalım. Yağmur'la hiç oynayamadık. Dün akşam da hiç oynayamadık. Bugün oynayacağız. Eve girebilirsek tabii. Giri saat var. Saat dokuza çeyrek geçiyor. ona çeyrek, on bire çeyrek, on ikiye, on iki buçuk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Saat bu kadar hızlı gitseydi ne yapardık? Açılmıyor arkadaşlar.
J, T, B, J, B. Geldim Yağmur. Ee, e, Yağmur'un evi çok güzel gerçekten. Ben bayıldım. Şahane bir evi var. Yani Yağmur çok güzel yapmış. Ellerine sağlık Yağmurcuğum. Şöyle. Yağmur neredesin? Kanka benimkini yap. Tamam Ecrin, bir dakika. Şu arkadaşımızı bulalım. Takipçilerim. Acaba Yağmur'un karakteri nasıl? Yağmur neredesin sen? Ben direkt bu eve girdim. Yağmur yok. Yağmurcuğum bekle orada. Burada dur. Orada dur. Orada dur. Neredesin? Şuraya gel lütfen. Gel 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 gel. Yağmur o odundan eve gelir misin? Ben de oraya girdim. Ay. Aa, Yağmur. Az önceki de mi Yağmur'du? Ben Yağmur'la oynuyorum. Az önce de Yağmur'la oynamışım. Çok güzel. Ben ailesi yok mu arkadaşlar? Ha, aa, aa, sen bu kodu nasıl yaptın? Bekle lütfen yapacağım. Çok güzel. Ya bu şaka mı? Yağmur, Allah'ım çok güzel. Ben de onu sevelim biraz. Kendi şey, bak giydireceğim de. <laughs> Çıkart benim kıyafetlerimi diyor. Çıkartacağım. Ya o etek benim arkadaşlar. O etek benim. Lütfen en sevdiğim etek. Şöyle. Benim ayakkabım yok. Yağmurcuğum buradan sana güle güle. Sen benim ayakkabımı ya ağlıyor güle güle deyince. Ama olmaz valla. Diğer takipçilerimiz de var. Görüşürüz. Bay bay. Ben oynadık biraz. Şimdi Ecrin'le biraz deneyelim. Ecrin evdesindir inşallah. Kodunu yazıyorum çünkü. J T B Z B M arkadaşlar. Yazık. Error verdi. Ecrin evde değilmişsin. Tamam, kodunu yazıyorum. Ee, hemen. D M Ecrin'cim bir dakika. Q arkadaşımız çok istedi. sekiz D J arkadaşlar. Yazdık. Masal senin evine geliyoruz. Masalınki olmadı. Aa, evi çok güzel değil mi arkadaşlar Masal'ın? Çok mutlu oldu.
<laughs> Çok sevdim ya. Ay yerim ben seni. Bebeğim. Bakın arkadaşlar evini gezin. Bence kız mükemmel bir ev yapmış arkadaşlar. Şu an gördüklerimden en güzeli olabilir. Bakar mısınız? Çikolata, Dubai çikolatası. <laughs> Köpekleri mi var bu kızın? Bakalım. Çok güzel yapmamış mı? Eline koluna sağlık yani gerçekten. Çok güzel yapmışsın. Efendim Masalcığım? Evet. Evet nasılsın <laughs> yani? <gasps> Bunu nereden buldun Masal? Lütfen yazar mısın? Ben bulamadım. Ee, bir tane daha videoda görmüştüm ama yapamadım. Bunu nereden buldun? Zıplama şey mi? Bir dakika. <gasps> Çok güzel ya. Evcil hayvanım varmış gerçekten. O kadar minnoş ki yani. Öpeceğim bunu. Ben bunu öpmek istiyorum. Ya arkadaşlar çok güzel bir ev yapmış Yağmur. Hediye yerinde her gün. Nasıl ya? Efendim Yağmur. Evleriniz çok güzel. Benim takipçilerimin evleri de güzel kendileri gibi. Error verdi. Çıktı oyundan. Aa, neden çıktın? Şimdi Ecrin'inkine girelim. Ecrin evdesindir inşallah. dokuz C V H yedi H T yedi. Giriyoruz Ecrin. Ecrin, e, sen evden çıkıyorsun. Gerçekten mi? Ha, metro yerindeki. Rica ederim Masalcığım. Ay tamam metro. Aa orada ben hiç görmedim biliyor musunuz? Nasıl yani? Sare abla kardeş R P'si yapalım mı? Ee, onu da başka bir videoda takipçimle oynadım yaparız. Olur mu Masalcığım? Seni de ben konuşturmak zorunda kalırım. Ama olur. Sen abla ol. Ee, onu da yarın yapabiliriz. Tamam mı? Yarın aile takipçilerimle oynadım yaparız arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Kodu nerede? Ee, kendi kodunu şuraya basıyorsun. Host'a basıyorsun. Bak. Dur bastık. Açıldı. Bak sonra kendi kodun burada yazıyor. Sen sonra kodunu bana söyle, tamam mı? Tamam Yağmur. Yarın oynarız. Sorun olmaz.
Hiç sorun olmaz gerçekten. Nereden bakıyoruz kodumuza? Dedim ya, şuraya hosta basıyoruz arkadaşlar. Sonra şu uçağımızın yerinde bir dünyamız var. Sonra yine oraya basıyoruz. Burada kodumuz oluyor arkadaşlar. Sar, Sarhoş seni se- çok seviyorum. Ben de sizi seviyorum canlarım benim. Tatlım siz kodunuzu söyleyin, ben de gireyim. Hadi bakalım arkadaşlar. Siz söyleyin, ben yazayım. Allah. Şöyle. Olur. Sarhoş seni çok seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Olur neden yazdın hiç anlamadım. Şöyle kodumuz hadi. Olur oley. Bir şey oldu. Arkadaşlar lütfen kodunuzu verin, ben gireyim. Ya da siz mi benim evime gireceksiniz, ben mi size gireyim anlamadım. Hadi bakalım kod verin lütfen. Kod kod kod. Arkadaşlar biliyor musunuz şöyle bir yeni güncelleme geldi bilenler. Ha. Ne olur oley, olur oley yazmış. Anlamadım. Masal. Söyler misin? Tamam. Kimle <laughs> konuşuyorsun hiçbir anlamadım. Arkadaşlar ben kodumu koyayım. Siz bana girin. Siz sanırım bana girmek istiyorsunuz. Çünkü kimse girmedi daha. Yani kodunu yazmadı. dokuz F T R M T dokuz F T R M T dokuz F T R M T. Hadi bakalım yorum yazın arkadaşlar. Masal sen yaz. Ee, V X o falan var ya, Blackpink o yazsın. Tamam kodumuz geldi, kod geldi. Biri kod yazdı. Hemen evini de senin puanlayacağım. Neymiş? dokuz M L F. Bir dakika, ne yazmadık? Ne? F, evet. Yo, neden olmadı? M L. Maalesef olmuyor. Bu kod çok az. Bakın join denmiyor. Arkadaşlar. Bakalım.
Siz benim kodumu yazın arkadaşlar. Ee, çünkü olmadı. Abla yayın kaç, kaçta? Saat kaçta? Kaçta mı? Yine aynı saatte on sekiz sıfır sıfırda artık yapıyorum arkadaşlar. on sekiz sıfır sıfırda yarın da aynısı. Ay ben niye kodumu açmamışım? B sekiz L altı H R B sekiz L altı H R arkadaşlar kodum. Yarın saat tam altıda yapacağım. Yani on sekiz sıfır sıfır. Arkadaşlar kodumu yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Ecrin sen benim kodumu yaz. Hadi bakalım. Yazın arkadaşlar. Yazmayan, yazmayacaksanız ben bir şeyler yapalım. Aa, hadi bakalım. Sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar şimdi. Bakın, e, siz bana saç stili yapacaksınız. <laughs> Siz benim karakterimi yaptıracaksınız. Ya bu karakter nereden çıktı? Şunu yapalım. Arkadaşlar lütfen yorum yazar mısınız? Bir kişi kalmış, o bir kişi de yorum yazsın. Arkadaşlar siz bana bir şey söyleyin, ben de onu giydireyim. Ee, ben dokuz yaşındayım. Abla demene gerek yok. Sare de diyebilirsin. Sare yarın canlı aç ama on altı sıfır sıfırda aç. No, olur mu? Tabii ki de olur arkadaşlar. Siz saati belirleyebilirsiniz. Hadi arkadaşlar, ten rengim hangisi olsun? Ten rengim hangisi olsun? Ben ortaokula gidiyorum da. He, ben sana abla demem lazımmış. Ben de ilkokul üçüncü sınıfım. Siz kaçıncısınız? Şöyle arkadaşlar beyaz ten yaptık. Bakın beşinci sınıfa gidiyorum. Aa, aramızda iki yaş var. iki yaş değil de. Arkadaşlar ben sizce karakter nasıl olacak? Size karakter bir önerim var arkadaşlar. Renk bu. Beyaz. Hep zaten beyaz ten. Ben de dokuz yaşındayım. Sen nasıl beşinci sınıfsın o zaman? <laughs> Hiçbir anlamadım. Yani. Peki kahverengi saç. Tamam ama ilk kaşımı yapın. Kaşım. Kaşımı yapar mısınız? Bence bu sizce. Bunu yapalım mı kaş? Ben on bir yaşındayım. Sarı saçlı. Önü sarı olsun. Arkası da kahverengi olsun arkadaşlar.
Kahverengi kaş daha mı? Şöyle ağzımız hangisi olsun? Arkadaşlar ağzımız hangisi seçin. Mavi gözlü mü? Tamam, mavi gözlü bir kız yapalım. Mavi gözlü. Şöyle mavi gözümüzü yaptık. Saçımızın arkası, önü sarı, arkası kahverengi. Çünkü ikinizin de dediği olmalı arkadaşlar. Arkası da kah koyu ağız. Tamam. Mavi göz yaptım. Bak. Herkesin dediğini yapacağım arkadaşlar. Oo, çok havalı bir kız oluyor bence. Arkası da şu saç olsun. Sizce ne dersiniz? Bir dakika yapalım. Durun. Yazdım. Ee, hadi bakalım siz benim karakterimi yapıyorsunuz. Bence çok güzel oldu. Kıyafet hangisi olsun arkadaşlar? Ya da elbise mi giydirelim? Siyah kıyafet. Şundan mı bahsediyorsun? Şu mu bu mu? Hangisi? Sarı saçı keşke kahverengi olsaydı çok güzel. Tamam. Tabii ki de sizi kıramam ben arkadaşlar. Arkası da sarı olsun. Tamam, bence daha güzel oldu. Saçının rengi sanki saçı şöyle olmalı ya da arkadaki saç sarı olsaydı mükemmel. Yaptım zaten. Şu şurası da şöyle. Ay çok güzel oldu. Allah'ım. Bakın. Uzun saçlı, uzun saçlı olsun. Oldu. Abla çok güzel yapmışsın. Çok teşekkür ederim canlarım. Şort hangisi olsun arkadaşlar? Şort mu, pantolon mu? Yukarıda. Anlamadım. Hadi bakalım seçinin etek giy. Hangi eteği giyinelim? Arkadaşlar bu mu? Bir sürü eteğimiz var ya da siyah, siyah etek daha uyumlu oldu sizce? Be, etek olsun beyaz. Beyaz. Şundan mı bahsediyorsun? Beyaz rengimiz böyle. Bunu giy. Tamam. Bence de siyah etek. Ay iki seçenek arasında kaldım ya. Siyah dediniz. Siyah bey, beyaz göbek açık olsun. Hangisi siyah beyaz? Anlamadım ya ki öyle bir şey.
İn. Şu mu arkadaşlar? Elbise crop olsun.
Beş dakika sonra yeni canlı yayın.
Arkadaşlar beyaz. Şundan mı bahsediyorsunuz? <laughs> Tamam, ayakkabımızı seçelim. Hangi ayakkabı arkadaşlar?
Bak beş dakika sonra bir daha aç.
Arkadaşlar ben canlı yayını şimdi kapatıyorum. beş dakika sonra yine yapacağım canlı yayın. Hadi hoşçakalın. Tamam, kareli dedin, yapalım. Tamam, bence daha güzel oldu. Arkadaşlar beş dakika sonra yine canlı yayın yapacağım. Hoşçakalın.